Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Ne tatlı. Bravo, harika konsept. Hemen. Emine.
Ee, ben senin gecelik böyle tarzında artık şeyleri görmekten gerçekten sıkıldım var. Bu da yine bir şey gibi.
Ee, bu sanırım şu anda trend olan.
Trend olan bir şey olabilir ama e, ben ayakkabıların altında çok parlak buldum. Aslında üstüne baktığım zaman sana yakışıyor, yakışmıyor demiyorum ama e, aynı tip kıyafetlerden artık ben sanki sıkıldım. E, bunu ilk defa denedim. Sadece ayakkabılarını çok parlak buldum. Çantanı çok fazla buldum. Onun dışında iyisin.
Aha, teşekkür ederim.
Neslihan.
Üzerindekini beğendim aslında ama sanki üstündekini ayrı bir şeyle kombinlerim, altındakini ayrı bir şeyle kombinlerim. Takım olarak giydiğin zaman sanki bir tık e, dediği gibi bir pijama havası yaratmış. Ama dediğin gibi trend de var böyle ama bilemedim Bahar ya. Çok çok böyle heyecanlaşmadım. Ama sana yakışmış, taşımışsın.
Heyecanlaşmak falan. <laughs>
Heyecanlandırmadı yani benim kombin. Böyle mesela gördüğüm anda wow der miyim? Hani çok etkilendim mi?
Aa.
Yakışmış ama genel ben bir fazla bir şey söyleyemeyeceğim.
Aha.
Tuğba.
Teşekkür ederim.
Ee, Bahar üstündekiler güzel ama e, seni biraz kalın göstermiş.
Rica ederim.
Olduğundan fazla kalın görünüyor. Alt kısmı, paçaları. Bir de ayağında farklı bir ayakkabı olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Ee, ça- uyumu güzel. Sadece renk uyumu güzel. Güzel görünüyor.
Merve.
Teşekkür ederim kalın dediğin için. Fiziksel görünüşlerimizi eleştiremiyoruz artık sanıyordum.
Ben kişisel görüş, e,
Sorun değil.
Yok.
kişisel e, neyse.
Yok, hayır. Duygu.
Ee, Ben bu takımları seviyorum aslında ama ben kullandığım zaman e, kimono tarzı şeyleri sen sabahlık olarak görüyordun. E, şimdi bunları kullanmam biraz bana tezat geldi doğrusu. Dediğim gibi ben seviyorum ama jüri üyelerimiz de pek hoşlanmıyor. Belki üstündekinin altına bir jean giyebilirdin, daha güzel durabilirdi. Yani bunları ayrı ayrı kombinlemen daha hoş olurdu diye düşünüyorum. Pek beğenemedim.
Ben öyle düşünmüyorum. Sabahlık falan bulmadım. Sponsor ve çaresiz bulmuştum. Ardı ardına giyiyordun. Sanki başka seçeneğin yok gibi geliyordu.
İki kere kullandım. İkisinde de aynı yorumları yaptın. Tartışmak için söylemedim.
İkisi farklı galiba.
Sadece senin yaptığın yorumu sana hatırlatmak istedim.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Hazırsan geçebilirsin.
Teşekkür
Şimdi o biraz önce burada nereye gidiliyor, gidiyorsun diye soruldu. Sen bir cevaplar verdin. Onu tekrar verir misin?
ederim. Sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum dedim.
Ne demek o?
Çok sıkıldım demek.
Ne?
Çok sıkıldım demek.
Bir sensör var bende.
E ne?
Sevilip sevilmediğimi direkt anla diye anlıyorum. Ee, sevilmemekten sıkıldım. Gitmek istiyorum.
Sevilmek için öyle davransan belki sevilirsin. Sen sevilmemek sevilmemek üzerine davrandığın için sürekli doğal olarak kimse seni sevmiyor.
Aa, çok bile çaba sarf ettim. Anlıyorum.
Bir sıkıntı sende.
Ben toplumda sevilmediğimi düşünmüyorum.
Biraz önce sen kime karşılık verdin?
Kimseye.
Verdin.
Ne haddime.
Aa sen, bunu sen söylüyorsun ne haddime. Sen,
Had kavramlarını falan fazlaca sorgular olduk son günlerde.
ben bu kıza yorum yapmak istemiyorum.
Hemen kararını ver hayatım. Hepimiz öyle yapalım.
İstemiyorum sana e, yorum yapmak.
Aha.
E, üstündeki şeyi gerçekten çok beğenmiştim ama seninle bütünleşmiyor.
Ben mi yapayım? Ben şöyle yapayım.
Evet. Tamam. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bahar.
Efendim öğretmenim.
Böyle.